Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç ee, Aralık'a doğru gidiyoruz. Dün e, balları üst kata aldıydım. Bugün de arımızı sıkıştırdım biraz. Petekleri alınca. Hemen şuradan dil vurmuşlar. Kızlar bir izin edin. Şimdi bal var. Bal vereceğim. Bal verirken de bir video alayım dedim yine. Zaten arıya çok bakamıyoruz. Sayfaya atarım. Şimdi niye bal veriyorum onu da anlatayım hemen. Diğer video belki görmeyen arkadaşlar için. Şu kara kovan peteği tam dolmamıştı. Onu doldurup çekeyim ya da dur bir dakika. Bismillah. Evet. Bu karakovan peteğini doldurmak için vereceğim arkadaşlar. Şöyle görün. Bu tarafı boş. Ee, şöyle üst taraflarda, arka tarafı iyiydi. Bu taraflar fullenmiş ama aşağı tarafı gördüğünüz gibi örüyorlar. Kızlar çalışıyor. Ee, dediğim gibi bu tarafı boş. Ee, ne yapacağız? Arıyı zaten dışarıdan geliyor. Hani şu an yeni dünyalar açık Adana'da. Yeni dünyaya Malta eriği falan da diyorlar herhalde. Bilmeyenler yeni dünya deniyor bizim burada Adana'da. Şimdi bunu da yanaştıralım. Geri suluğu koyacağım. Donuk bal getirdim, onu vereceğim. Arı bugün saldırıyor. Evet, şunu verelim. Şu peteği örmeseniz var ya çok iyi olacak da. Bir dakika arkadaşlar. Şu peteği koparmam lazım. Evet, tamam. Şunu şöyle katalım geri. Şimdi donuk balı vereceğim. Sizler de görün. Buradaki petekleri sırlatmak için donuk bal vereceğim arkadaşlar. Ya zaten elimde de var. Donuk balı satamıyoruz. Adam bal donar diyor. Adam hala anlamıyor. Yani iki bin yirmi üç oldu. Daha gerçek balın şöyle donduğunu, şöyle donduğunu anlatamıyor kimseye. Güneşe koydum. Bak üst tarafı biraz açıldı. Ama alt tarafı hala donuk. İşte bazıları bildiğinden şaşmıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Donuk. Bildiğiniz donuk yani.
Bak bal kesilmeyecek böyle akarken, tamam mı? Şöyle kapatsanız bile iplik gibi olur, böyle incecik kalır. Yine de kesilmez bak. Bak görüyor musun? Orijinal bal böyle anlaşılır. Şey de anlaşılır. Tabağa katıp sen nereden geldin lan? Bak düştü salak içine. Yiyin onu, yiyin. Yakaladılar vallahi. Kaçtı, kaçacak. Bırakmıyorlar. Neyse biraz sıcak su getirdim yanımda arkadaşlar. Onunla biraz e, balı çözelim. Öyle vereceğim. Bir dondurayım önce. Şöyle balımız donuk. Şimdi bal doldurdum baya. Ee, içinde de var. Biraz sıcak su katıp alıştırdım. Yani biraz incettim balı. Kutuyla çıkmıyor. Neyse üstü var. Üstünde kutuyu da öyle katacağım. Üstünden alırlar. O şekilde yesinler artık. Evet arkadaşlar böyle. Maksat şurada iki tane petek var. Bu petekler e, biri karakovan, biri de boş petekli. Yazdan kalma. Bomboştu. Onları doldurmak, sırlatmak. Ufak da dışarıdan geliyor zaten. Bu şekilde e, dolduracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balı verdim. Oraya çekiyor. Hem bal eski bal. İçine su koydum. Sıcak su. Hem bal eski bal hem değerlendirmiş olacağız. Hem de tekrardan peteğe çektireceğim karakovan balı. Orijinal bal ne olacak ki yani? Şekerli bir şey değil. Adamlar yemeye başladı bile bak. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugün de cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum ama kendinize iyi bakın. Görüşürüz.